Elbette seçim sonuçlarını Sayın Genel Başkanımız ve ekibi bizlerle birlikte masaya yatıracaktır. Orada benim söyleyeceğim şu.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye genelindeki başarısına ilişkin konuştu.
Özümüze döndüğümüzde insanlar bize oy veriyor kardeşim. Net bir zafer elde ettik.
Cumhuriyet Halk Partisi iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimleri kapsamında Türkiye'nin en çok oy alan partisi oldu. Partinin seçimde yakaladığı başarıya dair Başkan Özcan dikkat çeken ifadeler kullandı.
Bakın biz kendimizi ifade ettiğimizde, özümüze döndüğümüzde, altı oku anlata anlata yol yürüdüğümüzde ki altı okun içinde sizin saydığınız milliyetçilik zaten en büyük ok. Cumhuriyetçilik, devletçilik. Bunları anlattığımızda insanlar bize oy veriyor kardeşim. Onun bunun kuyruğuna takılmaya gerek yok. Onun bunun desteğine falan da ihtiyaç yok. Biz kendimizi anlatalım. Altı okumuzu anlatalım. Özümüze dönelim. Doğru çizgimize yürüyelim. Bakın insanlar bize oy veriyor.
Özcan, Millet İttifakı anlayışının yanlış olduğuna da vurgu yaptı.
Biz önceden seçimlere şöyle giriyorduk. Ya acaba şunu söylersek İYİ Parti alınır mı? Şunu söylersek H D P alınır mı? H D P seçmenini küstürür müyüz? Şuranın seçmenini küstürür müyüz? Hayır kardeşim, başkalarını taklit ederek bu işin olmayacağını yıllardır söyledim ben.